Merhabalar. Yani e, setten öncesinde projenin bana geldiği zaman bir SelçukAydemir filmi olması zaten büyük bir heyecan verici bir durumdu. Onunla birlikte metni okuduktan sonra gerçekten bu işin içinde olmak, herhangi bir tarafından bu hikayeye bir can vermek benim için de çok heyecanlı bir durumdaydı. Gerekli görüşmeler yapıldı. İşte kimlerle çalışacağız, provalar yapmaya başladık, bir şeyler yapmaya başladık. Ufak ufak işte bugün yarın derken sete çıktık. Set sürecimiz birazcık zorlu aksiyon sahnelerim vardı benim kendi adıma. Mekan değiştirmek zorunda kaldık. Dört gün bir İzmit tarafına gittik yanlış hatırlamıyorsam. Orada çekimler yaptık. Daha fazla dağ, işte dağ, e, orman, köy sekansları vardı. Oraları tercih ettik. Şehir içinde de birazcık da daha aslında rahat çalıştık. Çok güle oynaya çalıştık. Çok keyifli bir setti açıkçası. Çok fazla hadi hadi hadiciliğin olmadığı bir setti açıkçası. Keyifli geçti. E, yorucuydu ama bittiği için üzüldük. Başında nasılsa sonunda da aynı keyifle bitirdik. Sarıldık ve ayrıldık. Böyle geçti. Şöyle bir şey vardı, ee, gerçekten aslında filmin içinde başka çok güldüğüm, ya bunu da oynasam benim için çok keyifli olur diye böyle içimin kabardığı şeyler de vardı ama günün sonunda yine yönetmenin takdiriyle Özcan karakterine can verdik. Keyifliydi aslında, birazcık böyle diğer filmin içindeki karakterlere göre birazcık daha böyle düz köşeleri olan belli sabit bir karakterdi ama sette hem partnerim OkanÇabalar olsun hem UfukBayraktar yönetmenimiz derken Özcan'ın da kendine göre bir alameti farikasını yakalamaya başladık. Ondan sonra Metin gibi Özcan da komik olmaya başladı. Keyif verdi yani yolda bulduğum bir karakterdi. Yolda birazcık daha hep beraber şekil verdiğimiz bir karakterdi. Bir insan aslında neyse odur, değişmez, dönüşürmüş. Birazcık öyle bir şey Özcan. Yani bu şekilde oldu. Bakalım artık filmde nasıl çıkacak çok merak ediyorum açıkçası. Çok keyifliydi sahneleri çekerken. Yani çok eğlendik. Hepimiz bekliyoruz. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Bu filmi kaçırmamalarından ziyade çok çok büyük böyle bir manifesto cümlesi yapmayacağım ama Türk sinema tarihinde aslında komedi gibi görünen birazcık böyle kara komedi tam denmeyecek. Hem yani komik kara, biraz böyle melodrama içinde olan bir Türk filmi aslında. Gerçek film. Çok güldüğünüz ama gülerken aynı zamanda böyle bir noktadan hayatın sosyal gerçekliğiyle alakalı da bazı normlar hissedeceğiniz, duygular hissedeceğiniz bir film. Yani aslında çok büyük bir komedi filmi olarak görmek yerine kült ve izlenecek kara komik, eğlenceli bir e, Türk filmi bu. İşte neler yaptığımızı bütün film boyunca çeşitli <laughs> sahnelerde akıl almaz şekilde kurguyla bir şekilde göstermeye başladık. Yani tabii ki de insan normal hayatta çok büyük bir çaresizliğe düşer. Biz de bu filmin içinde evet aslında bunu bir absürt bir yerden insanların bir beklentisi var ama birazcık da hayatın gerçekliği de iki kardeş özelinde. Çünkü Özcan ve Sercan iki kardeşler. Özcan için belli değerler, Sercan için aynı olmuyor ve dert ortak olunca bir anlaşmazlık oluyor ve hayatın kendi getirdiği diğer insanların tepkileriyle bir karmaşa haline dönüşüyor ve bir şekilde çözülmez bir düğüme doğru gidiyor bu durum. Yani e, tabii ki de hiç kimseyi yolda bırakmam. Arkadaşım, nişanlım veya ailemden birisi.
Böyle bir çıkmazda aslında birazcık da Özcan'ın davrandığı gibi iç sesimi dinleyerek sadece doğrunun peşinden gidip çevresindeki diğer ne düşünüyorsa insanlara çok takılmadan kendi bildiğini, kalbinin sesini dinleyerek bir çözüm bulurdum ben de. Şöyle bir şey olabilir. Gerçekten sabır nedir? Sabır eşiği nedir? Neye ne kadar tahammül edilebilir? Özcan bunun zirvelerini film boyunca gösterip artık bütün izleyici tarafından artık bir şey yap, artık bir şey yapmak zorundasın, bu enerji üstünden at ve ayağa kalk ve savaş dedirten bir iş. Sonunda da zaten izleyicinin isteğini karşılayan bir kurgusu var. En çok zorlandığım sahne cenaze sahnesinde gülmeden oynamak için çok zorlandık. En çok güldüğümüz an köye giderken, cenazeyi köye götürürken akrabalardan kaçış sahnesi. Sete en erken gelen, şimdi şöyleydi aslında bizim setimiz çok keyifliydi. Çok e, böyle rahat rahat, geniş geniş. Herkes aslında erkenden sete geliyordu çünkü yaz dönemi çalışıyorduk. Ortalıkta da çok da yapacak da bir şey yok. Sette daha güzel bir atmosfer vardı. Güzel eğleniyorduk, keyif alıyorduk. Aslında böyle bir şey değil. Normal televizyonda veya istemeyerek gittiğin, zorlandığın bir set gibi değil ama böyle ayaklarımız koşar adım gidiyorduk sete. En çok tekrarı çekilen sahne Hulusi'nin ilk başta Can Can Meyhanesi'ne geldiği sahne ve etrafı beğenmediği sahne. Gülmekten <laughs> onu da çekemedik. Abi bize borcu olmasa biz niye gelelim? Yani niye fantazi arayalım? Biz zaten zor durumdayız. Bu filmde en çok gerçekten e, hayatını bir noktada mahvedebilecek bir kardeşe bile sonsuz bir sabırla davranma ile alakalı bir şey öğrendim diyelim. İlhamdan ziyade. Ee, bir de gerçekten şöyle bir şey olabilir. Teknik açıdan da çok e, metinde yazandan çok daha komik bir iş hep beraber çıkarılabiliyormuş. Böyle bir şey öğrendik. İlhamdan ziyade bir öğretiydi bu. Yani en çok güldüğüm sahne, çünkü şöyle bir şey var. İki tane de aksiyon koreografimiz vardı. Ee, ama en çok güldüğüm ve yani bunu çekeceğiz, nasıl nasıl çekeceğiz, çok güleceğiz diye dediğim sahne gerçekten cenaze sahnesiydi. Evdeki taziye falan. Özcan benim için okey. Yani ilk başta evet benim de bazen işte dediğim gibi yüreğimin kabardığı başka karakterler oldu ama Özcan okey yani. Çok güzel bir Özcan çıkardık.
Küçük odaya aldık. Böyle ortalık yerde çocuklar basıyordu hep. Oyun zannetti herhalde ya çocuk.
Ee, Yasin abi.
Ya sen yalan söylüyorsun ya da benim götümden haberim yok Vedat.
Hulusi.
Görüntü birebir ama içi boş. Atatürk yok bunlarda.
Yılmaz.
Benim iki tane götüm var.
Neydi bizim kuzenlerden şişman olanın ismi? Kuzen ve şişman olan. Hayri Hayri evet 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 evet.
Götümdeki bokla kaldım öyle.
Babam.
Bizim cenazemiz var. Onların bizi beslemesi gerekmiyor mu ya?
Ee, kuzenlerden Onur'un oynadığı rol işte. Yok aslında Yılmaz mıydı? Yılmaz, Yılmaz tamam.
Öldüğüm zaman acaba nereye gömülürüm diye hiç düşündün mü abisi?
Özcan. Tabii.